Ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz, sektörleri sizlerle buluşturmaya İstanbul'dan devam ediyoruz. Bugün ekibimizle birlikte Beker Diş Kliniği'ne konuk olduk. Yanımızda diş hekimi İsmail Beker bulunmakta. Hemen kendilerini tanıyalım, ardından diş sağlığımızla ilgili merak ettiğimiz soruları kendilerine soralım. Merhabalar hocam.
Merhaba efendim.
Öncelikle sizleri tanımak istiyorum hocam.
Efendim ben kırk beş yıllık mesleğimi icra ediyorum. Ankara'dan mezunum. Daha sonra burada kırk senedir aynı muayenehanede devam ediyorum çalışmalarıma.
Çok güzel, kırk yılın birikimi burada devam ediyor hocam. E, hemen burada neler yapıyorsunuz bunu öğrenmek istiyorum. İleri teknoloji artıyor, insanların beklentileri de artıyor. Artık sağlığımız da çok önemli noktada bu süreçte. E, burada neler yapıyoruz? Bizler bu kapıdan girdiğimizde sizlerden ne tür hizmet alabiliriz?
Şöyle açıklayayım. E, Bilimsel teknolojik gelişmeler baş döndürücü bir hızla gelişmekte. İnsanların buna bağlı olarak bilinçleri ve beklentileri üst düzeye ulaşmakta. Biz de diş hekimleri olarak onların bu beklentilerine cevap verebilmek için lazer teknolojisi, ileri cerrahi uygulamaları, ileri diş hekimliği uygulamaları ve son olarak dijital diş hekimliği uygulamalarına geçmiş bulunmaktayız.
Çok güzel, bunlardan da biraz bahsetmenizi istiyorum hocam.
Ee, Şöyle açıklayayım. Ee, Önceleri basit vakaları çözümü bile zorken günümüzün ilerleyen teknolojisine bağlı olarak da özellikle dijital diş hekimliği gelişmesiyle sanal alemde tasarlanan bir takım uygulamaların gerçek alemde de gerçekleştirilebilmesi, uygulanması ile çok hızlı ve bilimsel bir çalışma ortaya koyabilmiş oluyoruz.
Çok güzel, farklı sonuçlar, farklı hastalıklar doğurması mümkün oluyor mu?
Daha önce yani bu dijital diş hekimliğinde bir takım aksamaları öngörebildiğimiz için olabildiğince hatasız bir şekilde hizmet verme imkanımız oluyor.
Şimdi artık bu, bu süreçte de doktora da güvenmek gerekiyor. Sizlerde bir kırk yıl birikim var. Bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatacağınıza inanıyoruz. Peki hocam, şimdi genel anlamda implantla ilgili bilgi almak istiyorum sizlerden. İmplant nedir? Nasıl uygulanır?
İmplant teknolojisi çok ilerledi. Hatta aynı gün yükleme bile yapabildiğimiz vakalar oluyor. Veyahut e, acil istendiği zaman operasyonun ve uygulamaya başlama tek günde bile gerçekleştirilebiliyor. Vakanın durumuna göre de bazen iki gün, bazen üç gün veya maksimum dört günde ne kadar vaka büyük olursa olsun dört gün içerisinde olayı çözebilmemiz mümkün olabiliyor.
Peki bir günde kaç implant yapabilme durumunuz var?
O rekor herhalde ben de yirmi tane implant yapmıştık bir hastamızda üç buçuk saat içerisinde. Ee, ihtiyaç ona göreydi. Çene yapısı ve büyük e, dişler, kaybettiği dişler büyük olduğu için yirmi implantla ancak kurtarabilmiş olduk vakayı. Yani bu bir ticari gaye değildi. Gerekliydi. yirmi tane uyguladık ve bu bir dünya rekoru galiba.
Peki implant yaptırdık. Ne kadar bir süre sonra yemek yiyebiliriz? Dişlerimizi ne kadar bir süre sonra fırçalayabiliriz?
E, implant teknolojisi arz ettiğim gibi çok gelişti. Aynı gün bile kullanmaya başlayabileceği durumlar olabiliyor.
Evet, çok güzel.
Aynı gün bile kullanabiliyor.
Peki implant yapılmadı, mümkün değil. Diş etleri buna uygun değil. Bu kişilere ne tür tedaviler öneriyorsunuz?
Şimdi bu ileri cerrahi teknikleriyle ve dijital diş hekimliği sayesinde uygulanamayan vaka yok denecek kadar az.
Evet.
Herkese uygulanabiliyor. Yeter ki o bilgi ve donanım olsun.
Evet değerli izleyenler, Beker Diş Kliniği ile sizlerle buluşturduk. Programımız yurt içinde ve yurt dışında sizlerle buluşmaya devam edecek. Hoşça kalın.